Geliyor, yatağımı buraya alacağım mecburen. Oradan buraya, oradan buraya küçük bir kafes gibi bilerek yapılıyor. Cenab-ı Allah yarın zulmün aslını verdiğinde ben bilmiyordum keşke diyemezsiniz. Çünkü bilerek yapıldı. Tek başımayım. Şuraya malzemeyi katarken biraz tütün aldım, borç harç. O da ızgara kendi kendine düğmeye tütünü katarken çalışmış. Borç aldığım tütünüm de yandı. Allah sonumuzu hayretsin. Bilerek zulüm yapan mutlaka mutlaka zulmün aslını bulur. Başkalarının hayatını bitiren kendisine, sevdiklerine hayat veremez. Ancak ancak hayatlarını bitirirler. Ya biraz insan Allah'tan korkar, biraz vicdan, biraz merhamet olur. Yani insanın aklı kaldırmıyor kalan. Düşünün, Adana Emniyetinde iki bin dokuzda dört tane hayali dosya hazırlanıyor. O emanetleri istiyorlar, elini kolunu sallayarak çek git buradan diyor, emanetleri bize ver. Türk milletinin namusundan sana ne, şerefinden sana ne, bu milletten sana ne? Aksi takdirde seni rezil rüsvan eder, cezaevinde işkencelerle öldürttürürüz diyorlar. Yok ya diyorum, ben o kadar insana yardım ettim, o kadar insana maddi manevi yetiştim. Adana halkını ayaklandırır, bütün Türkiye ayaklandırır, hakikat ortaya çıkar. Ne hakikati ya, millet her şeyi bilerek yapıyormuş ya. Ondan sonra dünya niye bu hale geldi? Recep Tayyip Erdoğan şu. Ya sizin başınıza evliya da gelse iki günde dininden imanından olur. Siz neyseniz yönetiminiz o olur. Haktan, adaletten şüpheniz mi var? Siz kendinizi düzeltmediğiniz müddetçe, hak ve adalet içerisinde bir şeyler yapmadığınız müddetçe kesinlikle bu gidişat değişmez. Kesinlikle değişmez. Borç harç tütün buldum. Buraları toparlayayım dedim. O da düğmeye bastım. Yani düğmeye tütünü katarken düğme açılmış kendi kendine. Birdenbire yetişene kadar ızgaranın üstünde tütün yandı. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.